Günaydın. Aa, günaydın kızım. Uyandın mı? Evet. Bakıyorum da çok neşelisin bugün. Evet, çünkü bugün bahçeye çıkıp kendi kalemi yapacağım. Ne kadar güzel. Arkadaşların da gelecek mi? Hayır, onların bugün işi varmış. Ben tek başıma kumdan kale yapacağım. Tamam ama ilk önce tabii ki de kahvaltı yapman gerekiyor, değil mi? Tamam. Zaten çok acıktım. Ha, kızım, senin yemeğin şurada masanın üzerinde. Yo. Ne oldu? Ben seninle birlikte yemek istiyorum. Tamam anneciğim, o zaman beni gidip bekleyebilirsin, tamam mı? Bu da zaten pişmek üzere, hemen geliyorum. Tamam. Oldu. Anneciğim. Efendim anne. Kızım, yanında meyve suyu mu istersin yoksa su mu vereyim? Anne bu da soru mu ya? Tabii ki meyve suyu. Ben de öyle tahmin etmiştim zaten. Hemen geliyorum. Geldim. Al bakalım. Ellerine sağlık anne, çok güzel gözüküyor. Afiyet olsun.
Hava soğuk mu ona göre çık bak. Yok yok değil. Zaten üzerimde yeleğim var. Çıktım ben. Hadi tamam. Evet. Annem iyi ki buraya böyle kum getirmiş. Vallahi her gün burada oynuyorum. Çok eğlenceli. Şöyle iyice kazayım. O, bir dakika ya. Burada ne böyle? Bir anahtar. Bayağı da eski bir anahtara benziyor. Üzerinde ay, yıldız şekilleri falan var. Aa, bu anahtar parlıyor. Nasıl oluyor ya? Sanki konuşuyormuş gibi. Anneme sorayım, belki o bilir. Anne! Anneciğim iyi misin? Ne oldu? Yok anne, kötü bir şey değil, merak etme. Sadece şunu gösterecektim. Kumun altından şöyle bir anahtar buldum. Bunun ne olduğunu biliyor musun? Bir anahtar mı? Lyra, bunu nereden buldun? Anne dedim ya işte o kumun altından çıktı. Hayır ya, olamaz, bu olamaz, bu olamaz. Umarım bu sadece bir şans eseridir. Hayır, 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 hayır. Şu an olmaz. Anne ne olmaz? Ne oluyor? Bana da anlat. Hiçbir şey anlamadım. Bu sadece eski bir anahtar değil mi? Kızım, bunun sadece eski bir anahtar olmasını çok istiyorum ama. Anne ağlayacakmışsın gibi gözüküyorsun. Ne oldu? <sighs> Neye şaşırıyorsam bu elbette bir gün olacaktı. Demek ki o gün bugünmüş. Anne artık bana açıklama yapacak mısın? Gel kızım, bunu içeride konuşalım ama çok zamanımız yok, unutma. Üf, ne için çok zamanımız yok? Anne hiçbir şey anlamıyorum. <sighs> Tam 4,5 yıl önce biz dünyaya yerleştik. Ne demek yani dünyaya yerleştik? Kızım biz dünyalı değiliz. Ne demek o? O nasıl dünyalı değiliz? Bizim gezegenimizin adı Aethera. Aethera mı? Bir dakika ya. Nasıl yani? <sighs> Kızım, eskiden bizim yaşadığımız bir gezegen vardı. İki ülke vardı. Bizim ülkemiz ve Noxar. Yani karanlık güçlerin ülkesi. Ve sonra ne oldu? Bir taş vardı, Lunaris. Ülkeleri dengede tutan en güçlü taş. Eluria'ya, yani bizim ülkemize verildi. Ama Noxar ülkesi kıskandı. Bir anda savaş başladı. Yani barış içinde yaşayan iki dost ülke bir taş yüzünden düşman oldu.
Annem ve babam, yani büyük annem ve deden. Onlar bizim ülkemizin kral ve kraliçesiydi ve aynı zamanda koruyuculardı. Sen prenses misin? Yani kendi ülkemde öyleydim. Savaşın sonunda beni birkaç aileyle gönderdiler dünyaya. Çünkü benim korumam gereken bir çocuğum vardı. Sen o zamanlar bebektin. O zaman oralar çok tehlikeliydi. Bir dakika, yani benim babam... Evet. Babam da benim gibi bir savaşçıydı. Ne? Sen? Evet, ben de bir savaşçıyım ama senin için dünyaya yerleştim. Yani seni korumak için. Ama baban savaşa katılmak zorundaydı. Hayatta kalmamız için başka yol yoktu. Ama bu anahtar savaşın yeniden başladığını gösteriyor. Ben gitmeden önce annem ve babam savaş bir gün tekrar başlarsa ve sana ihtiyacımız olursa sana bir anahtar göndereceğiz demişti. Anne, o zaman biz de gitmeliyiz. Korkmuyor musun Layra? Korkmuyorum. Çünkü orası bizim gerçek evimiz. Orayı kurtarmamız gerek. Sen bir savaşçısın, öyle değil mi? Ama dediğim gibi fazla zamanımız yok. Senden yıllardır sakladığım o sandık buydu. Tamam, her şeyin hazır değil mi? Kıyafetlerini değiştirmemişsin. Değiştireceğim. Tamam. Sen niye değiştirmedin? Benim neden değiştirmediğimi şimdi anlayacaksın kızım. Bu sandık, yıllardır sana göstermediğim bu sandık. Hep merak ederdin, hatırladın mı? Evet. İşte bu sandığı açan anahtar bu. <coughs> Anne, iyi misin? Evet iyiyim. Biraz fazla tozluymuş sadece. Tutar mısın? İşte benim giyeceğim kıyafet bu kızım. O nasıl bir şey öyle? Neden öyle bu? Bu savaşçı kıyafeti kızım. Dediğim gibi ben bir savaşçıydım ve savaşa gideceğim için yani bunu giymem gerekiyor. Bunun özel korumaları, zırhları ve güçleri var. O yüzden bu özel bir kostüm.
Evet işte bu. Bu anahtar iki kilidi açıyor. Birisi bu sandık, birisi de bu. Bunun altındaki küçük bir anahtar boşluğu var, gördün mü? İşte orayı açacağız ve açınca bir portal karşımıza çıkacak. Yani aslında bu portal bu küçük şeyin içinde hapis durumda. Bunun içine girince de gezegenimize geri dönebileceğiz. Ama merak ettiğim bir şey var. Evet. Yani şimdi eğer biz gidersek ve savaş biterse, yani ülkemiz kurtulursa biz orada mı kalacağız? Bu tamamen sana bağlı. Buna sen karar vereceksin. Ama şu an kararını verme. Oraya gidince orayı da gör. Ve kararını öyle ver, tamam mı? Ama şu an hiç zamanımız yok. Hadi. Ay ne kadar da çabuk akşam olmuş. Evet şu an saat geç ama zamanımız yok. Yarın sabahı bekleyemeyiz. Hazırlamak tabii biraz uzun sürdü. Anahtarı alabilir miyim? Buna hazır mısın? Evet, hazırım. Güzel. O zaman 4,5 yıl sonra bu anı yaşayacağımı tahmin bile edemezdim. Kızım geri dur. Bu mu portal? Evet. Hazırsan içeri gireceğiz.